18 bin alemin sultanı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı'nda arkadaşlarına hitaben mübarek elleriyle kılıcını havaya kaldırarak "Kim bu kılıcın hakkını verecek?" diye sorar. Ashab-ı kiramdan Ebu Dücane radıyallahu anh, "Bu kılıcın hakkı nedir ya Resulullah?" der. Efendimiz, "Bu kılıcın hakkı parçalanana kadar düşmanın suratına çarpmaktır" diye buyururlar. Bunun üzerine Ebu Dücane, "Ben bu kılıcın hakkını veririm ya Resulullah" deyince Peygamber Efendimiz kılıcı ona verir. Daha sonra kılıcı alan Ebu Dücane Hazretleri Efendimizin o muhteşem kılıcının üzerinde şu sözlerin yazdığını görür. Korkaklıkta ar, ilerlemekte izzet ve şeref vardır. Kişi korkarak kaderinden kurtulamaz.